Efendim cümleten selamlar, sevgiler. Bugün Çay yolundayız. Daha doğrusu Eskişehir yolunun kenarındayız. Kule Evo İş Merkezi'nin ön tarafında. Burada Etiş, Lahmacun ve Pide bir Diyarbakır firması. Diyarbakır'da merkezleri var. Şubeleri de ilk şube Ankara'da açılmış yaklaşık bir yıl önce. İlk açıldıklarında gelmiştim. Oldukça güzel, oldukça beğenmiştim. Lakin araya tabii ki pandemi girdi. Biz de uzak kaldık. Şimdi öncelikle şöyle göstereyim. Kendi etrafımda dönüyorum. Bakınız burası Eskişehir yolu. 360 derece dönelim. Döndük. Evet, Etiş Diyarbakır merkezli bir firma dedik. Diyarbakır'da merkezleri var. Ankara'nın ustaları da Diyarbakır'dan gelmiş. Malzemeleri de Diyarbakır'dan geliyor. Mesela kavurmalı pide yapıyorlar. Kavurma Diyarbakır'dan geliyor. Çok merak ediyorum. Lahmacunu Diyarbakır usulü yapıyorlar. Şimdi lahmacun dendiği vakit tabii ki aklımıza ilk önce Urfa, Gaziantep geliyor. Ondan sonra Tarsus, Adana gelir ve de tabii ki Diyarbakır gelir. Diyarbakır lahmacunu yiyeceğiz. Bunun yanında kendilerine has kıymayla beraber içinde kuşbaşı etin de olduğu etiş lahmacun var. Onu deneyeceğiz ve elbette Diyarbakır kavurmalı lahmacunu deneyeceğiz dedim ve de artık içeri giriyorum. Haydi. Evet, şimdi içeri girdik. Şöyle göstereyim size içerisini. Evet, beyaz dekorlu, aydınlık ve tertemiz bir dükkan var burada. Tatlıdan böyle bir hamur kokusu da geliyor. Karşıda görmüş olduğunuz sahibi Salih Bey. Şimdi şöyle yapmışlar arkadaşlar. Ha, bu arada etli çiğ köfte var. Mutfağın kapısı yok arkadaşlar. Herkese açık mutfak. Az önce ben geldim, baktım. Tamam mı? Burada herkes kendi işini yapıyor şu anda. Buraya da geleceğiz. Detaylara bakacağız. Şimdi efendim Etiş Lahmacun'da içeri geldik ve karşımızda işletmenin sahibi Salih kardeşimiz var. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizi sormalı.
İyiyiz vallahi, gayet iyiyiz. Buraya geldik, daha iyi olduk. Ben buraya ilk açıldığında gelmiştim. Onu hatırlıyorum ve hoşuma da gitmişti ama dışarıda dedim ki araya pandemi girdi.
Evet.
Evet abi, maalesef araya pandemi girdi ve bir yıl sonra tekrar geldim.
İyi, hoş geldiniz.
Bugün bir tadım yapacağız.
Tamam.
Ürünleri tanıyacağız.
Hı hı.
Ama önce, az önce ben içeri girdim. Bana da gösterdiniz.
Hı hı.
Şu kapısı olmayan mutfağa bir bakalım mı?
Tabii ki, ne demek.
Hadi bakalım. Bakalım.
Kapımız herkese açık.
Kapımız herkese açık. Bu güzel. Evet. Ben de buraya az önce habersiz geldim. Mutfağın hali bu arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bakınız. Yerler tertemiz, tezgah tertemiz, hatta parlıyor. Ustamız orada lahmacununu açıyor. Burada çay ocağı var ve de mutfak.
Evet.
Vallahi tebrik ederim öncelikle.
Teşekkür ederim.
Tertemiz bir mutfak. Hatta duvarlar falan da çok iyiymiş ya. Çok iyi. Çok beğendim. Burada da paket malzemeler var. Evet abi, şöyle geçelim.
Sizin herhalde esas ürününüz lahmacun. Pide de var ama.
Lahmacun tabii. Yani öyle bir ayrımımız yok ama genelde insanlar etiş lahmacunu tercih ediyor.
Evet. Etiş lahmacun tercih ediyor. Evet abi. Neyimiz var lahmacunda? Bir normal lahmacunumuz var.
Lahmacun kıymalı, bu normal lahmacun.
Kıymalı.
Etiş lahmacunda kuşbaşı parçacıkları var.
Heh.
Yani bıçak arası gibi düşünülebilir.
Evet. Heh, bıçak arası gibi düşünülebilir.
Evet, bu bizim spesiyelimiz.
Aynen.
En çok tercih edilen ürünümüz etiş lahmacun.
Bu spesiyel. Pidelerde neler var? Pidelerde bayağı bir çeşidiniz mevcut herhalde.
Tabii tabii kaşarlı pidemiz var, kuşbaşılı, kıymalı, kavurmalı.
Evet.
Biz kavurmayı Diyarbakır'da özel bir kasabımıza yaptırıyoruz.
Evet, onu söyledim.
Evet.
Onu ısrarla bekliyorum bakalım yani.
Evet. Kavurmalı kaşarlıyı tavsiye ederiz herkese.
Kavurmalı kaşarlı. Peki abi.
Efsanedir.
O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Ustamız da Diyarbakırlı dediniz değil mi?
Bütün ustalarımız Diyarbakırlı. Oradan getirdik çünkü kendimize has bir lezzetimiz var.
Bütün ustalar Diyarbakırlı.
Bunu koruyabilmek için de ustaları Diyarbakır'dan getirdik.
Ben Diyarbakır'da nereye gitmişim? Lahmacun merkezi mi var? Merkez bir galiba.
Lahmacun merkezi var.
Öyle bir yer var.
Diyarbakır'da pasajı eski bir yer.
Pasajın içinde bir yerde ya.
Doğru.
Hah, eski bir yer. Üf, acayip incecikti böyle.
Doğrudur.
Çok iyiydi. Çok beğenmiştik. Kıymalı pide gördüm orada. Kıymalı pide de olacak.
Evet.
Şurada da pideler gidiyor bak.
Tabii tabii. Evet. Paket servisimiz de var. O pakete gidiyor şimdi.
Güzel. Evet abi, şimdi bizim siparişler atılmaya başladı artık. Yavaştan çıkacak. Şu lahmacun da şöyle döşeme hareketine bayılıyorum ya. O kadar kolay görünüyor ama o kadar da zor ya.
Evet. Ama çok zor. Kesinlikle.
Şuna baksana. Evet abi, servis bu şekilde değil mi?
Bunlar etiş lahmacun. Bu acısız. Alttakiler acılı.
Alttakiler acılı.
Evet.
Et işte şu mu?
Tabii kuşbaşı parçacıkları var.
Evet. Peki abi. Yanında da ne geliyor? Bir parça çiğ köfte geliyor.
Çiğ köfte bırakıyoruz tadımlık.
Evet.
Domates, soğan, maydanoz.
Güzel. Klasik sunum budur.
Evet.
Fiyatlara biraz sonra geleceğiz bakalım.
Tamam. Sana karışık yapıyoruz abi.
Karışık yapıyoruz abi.
Evet.
Peki neye bakıyoruz burada?
Burada kuşbaşılı bir de peynirli değil.
Kuşbaşılı peynirli var.
Biraz sonra kavurma da koyacak.
Ha, kavurma koyacak. Abi heh, şu kavurmaya bir bakalım ya.
Kavurma kaşar. Kavurmamız Diyarbakır'dan geliyor.
Ben kavurmayı merak ediyorum bak. Diyarbakır kavurması güzel. Şimdi peynirle mi karıştıracaksınız onu?
Evet.
Oo.
Şimdi kavurma hamuru tutmaz biliyorsunuz.
Evet abi.
Araya harç olsun diye kaşar koyuyoruz. Hem kendine bir has bir lezzet veriyor.
Güzel.
Hem de
Abi nefis.
hamuru tutuyor.
Evet, bu da benim etiş lahmacunum. Acı istedik. Yanana Allah görür derler.
Şöyle az da açalım. Heh. Şöyle renge bak be. Hey be. Ha bir de dışarıda şey vardı abi. Neydi? Çiğ köfte vardı.
Çiğ köfte de yapıyoruz.
Siz çiğ köfte de yapıyorsunuz.
Tabii tabii ustamız çiğ köfte de yapıyor.
Evet, etli çiğ köfte.
Hem etli hem etsiz ikisi de var.
Etli de var, etsiz de.
Çünkü etsiz de tercih eden hani insanlarımız var.
Peki her gün var mı hazırda?
Her gün var.
Ha, belli günleri yok yani.
Az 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 yapıyoruz.
Az az yapıyorsunuz.
Aynen.
Tamam, çok güzel. Bunu da belirtmiş olalım çünkü etli çiğ köfte önemli mevzu. Çayyolu'nda da yok bildiğim kadarıyla.
Yani bilmiyorum.
Var mı? Düşünüyorum. Yok. Yok abi. Evet, güzel.
Ya zaten bunu da şey üzerine bize ilk yaptığımızda etsiz yaptık.
Evet.
İnsanlar ya niye etli yapmıyorsunuz, yapmıyorsunuz? Çok talep edince hadi etli de yapalım.
Abi isteyen de etli ister bunu.
Evet, evet.
Seven de etli ister tabii. Yani evet.
O yüzden hani talebe karşılık vermek için etli de yapmaya başladık.
Ya zincir olmadığı sürece, bir yerden bir yere ulaştırılmadığı sürece etli iyidir.
Evet. Yok, az yapıyoruz.
Değil mi?
Yani az, az, az.
Güzel. Az olsun az olsun abi. Taze taze.
Evet.
Harika. Evet, siparişimiz geldi.
Geldi.
Şimdi bakıyoruz. Neye bakıyoruz burada?
Burada acılı etiş lahmacun.
Acılı etiş lahmacun.
Evet, acısız, acısız etiş.
Abi rengi de güzel ha. Bu acısız etiş mi bu yoksa normal lahmacun?
Bakayım, pardon, normal lahmacunmuş.
Normal. Normal lahmacun. Güzel.
Kuşbaşılı pide, altta da kavurmalı pidemiz var.
Kuşbaşılı pide. Şu meşhur kavurmalı pidemiz var.
Evet.
Tamam. Hangisinden baş? Ha, şurayı göstermiştik zaten az önce.
Ya, evet.
Tamam.
Ya bence kavurmalıyı en sona bırakın çünkü kavurma baskın bir tat.
Evet.
Onu yedikten sonra diğerinin lezzetini alamazsınız.
Lezzeti alamıyor.
Evet.
Lezzeti alalım. Lezzet mühim abi. O zaman şeyden başlıyoruz. Nereden başlıyoruz?
Bence acısızdan başlayalım, sonra acılıya.
Acılı etiş. Acısızdan başlayalım. Acısızdan başlayalım. Bir saniye dur abi. Evet abi. O zaman başlıyoruz. Hadi buyurun. Siz yiyecek misiniz?
Afiyet olsun. Yo, ben yedim.
Yemeyecek misiniz? Bakalım. Evet. Öncelikle şunu belirteyim. Bence Diyarbakır lahmacunun en önemli özelliği ince hamuru. Hamuru normal Urfa ve Antep'e göre daha da ince. Şöyle gösterelim. Bakınız arkadaşlar. Bakın incelikten şöyle birazcık burada kırılmalar var. Taş fırın olmasının etkisini burada görüyoruz. Çiçeklenmeyi. Bir de içine bakalım.
Ya bizim lahmacun bir özelliği hani diğer lahmacunlardan farklı belki ya da Ankaralıların alışmış olduğu belki bir soğan sarımsak tadı hani olabilir. Biz soğan ya da sarımsak kullanmıyoruz. Sadece kıyma, yani et, biraz domates ve maydanoz var.
Evet.
Lahmacunumuzun içinde soğan yok, sarımsak yok.
Evet, soğan sarımsak yok, doğru.
Yok. Dolayısıyla hani gece geç saatte bile yeseniz midede ekşimeyi etmez.
Rahatsız etmiyor.
Üstüne yatabilirsiniz yani hiçbir sıkıntı yok.
Yalnız acısı da çok tatlı bir acı ya. Hani böyle temiz acı derler ya.
Evet.
Temiz bir acısı var. Kıyması lezzetli. Baharatı gayet iyi geldi bana. Vallahi çok beğendim.
Afiyet olsun.
Diyarbakır lahmacunu. Yakın zamanda biz bir lahmacun serisi yapmıştık arkadaşlar, biliyorsunuz. Ankara'nın bilinmeyen 3 lahmacuncusunu tanıttık.
Hı hı.
Çok da beğenilmişti. Şimdi bunu seri yapmıyoruz. Tek lahmacunda bitireceğiz işi. Çünkü Etiş gerçekten çok sağlam, yöresel bir lahmacun sunuyor bize. Az sonra pidelerle devam edeceğiz. Şimdi Şimdi tabaktaki durumu gösteriyorum arkadaşlar. Daha doğrusu tepsideki durumu gösteriyorum. Acılı lahmacunun yarısını yedim. Acısız lahmacunun yarısını yedim. Kişisel görüşüm şu, acılı gerçekten çok fark yaratıyor. Yani isot da çok güzel bir isot. Acısı çok güzel. Acısız lahmacun sade bir tadı var. Et tadı alıyorsunuz. Ama ben buradaki tercihimi her zaman acılıdan yana kullanırım. O kesin. Burada değişik bir hikaye var. Şimdi şu kuşbaşılıyı göstereyim arkadaşlar. Şu malzeme yoğunluğunu da gösteriyorum size. Bakınız. Şimdi arkadaşlar ben bunu gördüm, dedim ki ya bu herhalde çekim için bize torpilli koydunuz bunu ama öyle değilmiş. Az önce bir tane daha ürün çıktı aynısından. Baktım gerçekten birebir aynı ürün herkese gidiyor. Kuşbaşılı pide. Ve bunun eti de çok güzel. Bakın zaten şurada yağından da anlayacaksınız. Sipariş verirken ben bir de kıymalı pide istemiştim. Kuşbaşılı, ben normalde kuşbaşılı pideyi çok sevmem. Dedim ki bana kıymalı pide yapın. Yok dediler. Kuşbaşılıyı bir tadın. Gerçekten de kuşbaşılı çok güzelmiş. Çok fark yaratan bir pide. Ben bunu bitiririm. Devam. Bu arada ara ara siparişler geliyor.
Evet.
Gidiyorsun geliyorsun, onu evet anlıyoruz. İzleyicilerimize de anlatalım.
Evet. Aynen. Kusurumuza bakmayın.
Ve de geldik arkadaşlar. Videonun başından beri bahsediyorum. Kavurma Diyarbakır'dan geliyor. Kavurma Diyarbakır'dan geliyor. İçeride de söyledik. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Kavurma Diyarbakır'dan geliyor. <laughs> Şöyle göstereyim içinde. Evet, yumuşacık, çok lezzetli bir kavurma. Çok yağ içinde değil. Yani yağı fazla değil, dengeli. Lezzeti kuvvetli ama. Tabii kavurma bir diyet malzeme değil. Bu illaki yağlı olacak. Şöyle göstereyim size. Ama lezzet müthiş. Yani çok iyi bir lezzet vaat ediyor. Sıralamaya sokarsak ben çok şaşırtıcı bir şekilde, şimdi benim ilk sırada şey var. Hani acılı lahmacun var, o tamam da benim için şaşırtıcı bir şekilde kuşbaşılı pide müthiş ikinci sırada ya.
Ya.
Gerçekten çok beğendim.
Afiyet olsun.
Eti çok iyiydi. Lezzeti müthişti. Kavurmalı da müthişti. Lahmacun hamurunu çok beğendim. Hani lahmacun güzel. Ben normal lahmacun kötü demiyorum.
Evet.
Şu ışığı kapatayım da gözünüzü almasın. Lakin diğerleri gerçekten üst düzey şeyler, lezzetler.
Ya zaten hani bana sorsanız hangisi daha güzel, ben işte şu şundan, şu ürünüm şundan daha güzel diyemem. Çünkü hani herkesin damak tadı farklı, herkesin beklentisi farklı.
Evet. Aynen öyle.
Kimi daha az yağlı sever, kimi yağlı sever.
Ya biz tabii ki kendi görüşlerimizi söyleyelim ve detaylandıralım.
Evet.
İzleyenlerin, hani gelenlerin takdirine bırakıyoruz.
Kesinlikle. Takdirine bırakalım.
Bu arada bugün günlerden 25 Mayıs. Benim babamın doğum günü. Babacığım doğum günü kutlu olsun.
Doğum günü kutlu olsun.
Fiyatlara gelelim abi. En önemli konu fiyatlar.
Evet.
Fiyatlarımız nedir?
Fiyatlarımız etiş lahmacun tanesi 28 lira şu an.
Etiş lahmacun 28.
Normal lahmacun 26 lira tanesi.
26. Pideler
Pideler kuşbaşılı pidemiz 59 lira.
59.
Kavurmalı pidemiz, kavurmalı kaşarlı pidemiz 67 lira.
67 lira. 67 lira. Peki kıymalı pide de var mı?
Kıymalı pide 51 lira var.
51 lira.
Evet.
Kıymalı pide de 51 lira. Peki haftanın?
Tabii hani kaşarla yumurtayla kombinasyon olunca değişiyor yani bir an böyle sorunca.
Tabii onlar değişiyor. Ekstralar geliyor. Tabii bunlar hani bizim dediğimiz formasyonda.
<laughs> Evet.
Haftanın 7 günü açık mısınız?
Açığız.
Yani açıksınız.
11 ile 21.45 arasında hizmet veriyoruz.
Bu bölgeye paket servisiniz de var.
Bütün Ankara'ya var tabii ki belli limitler dahilinde.
Ha tabii ki belli limitler dahilinde. Peki yemek sepeti getir falan hani o tarz platformlarda hepsinde varsınız.
Hepsinde varız. Trendyol'da, Yemek Sepeti'nde hepsinde varız. Evet. Getir.
Peki Salih Bey, Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Çok güzel bir işletme yapmışsınız.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Bol kazançlar diliyoruz size.
Çok teşekkür ederim.
Gider ayak şöyle tekrar gösterelim.
Sağ olun.
Dediğim gibi gayet aydınlık, ferah ve de en önemlisi tertemiz bir işletme.
Teşekkür ederim.
Hani içi dışı diyeceğim.
Çok sağ olun.
Hani hem ön taraf hem de mutfak. Özellikle mutfağı gösterdik ki vallahi hani son
Ya olmazsa olmazımız zaten bizim hani temizlik. Hani belki lezzeti gelen müşterilerimiz lezzeti beğenmeyebilir. Hani hitap etmeyebilir belki damak tadlarına ama kimse hani evet bir şey edemez.
abi temizliğe kimse laf edemez. Evet. Ya son zamanlarda gördüğüm en temiz işletme, en temiz mutfaktı. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Bekleriz her zaman.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Efendim geldik, yedik, değerlendirdik. Sevgili Salih kardeşimizle el sallıyor. Biz de çok teşekkür ederiz. Ve artık gidiyoruz. Buraya kadar sabırla seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve hatta bir yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Ve hatta hatta kanala abone olursanız daha da mutlu olurum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, lezzetle kalın, lahmacunla kalın.